Getireyim mi? Dur, getiriyorum hemen. Bakalım ne hayal ediyorsunuz da onu kurabiyenin şeklini verin. Abi sana biraz pembe verelim. Birazcık pembe ekle. Ben size beyaz hamur vereyim. Birazcık yumuşatın, yoğurun, olur mu? Merdaneyle açabilirsin.
Bugün Elif Eren Bakım Merkezi ile Gençlik Spor İlçe Müdürlüğümüz ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte bakım merkezimizde hizmet vermiş olduğumuz misafirlerimizle bir etkinlik gerçekleştirdik. Kurabiye yaptılar. Bu tür etkinlikleri ayda bir, iki ayda bir yine bahsettiğim gibi iki kurumumuzun işbirliğinde bakım merkezimizle yapılmakta. Bakım merkezinde ağırlamış olduğumuz misafirlerimizin sosyalleşmesine katkı sağlıyoruz. Onlar için de güzel bir etkinlik oluyor. Özgüvenleri yerine geliyor. Biz de onları sık sık bu vesileyle ziyaret etmeye çalışıyoruz. Bugün burada 7 tane konuğumuz vardı. Onların kurabiyelerini yiyeceğiz birazdan.
Engin abla nereye gidiyor? Tamam. Bak bir tane kelebek keselim. Bak sonra bastırıyor.
Biz bunu sosyal sorumluluk projesi kapsamında onların da işte sosyalleşebilmeleri, davranışsal anlamda, sosyal öğrenme yoluyla davranışsal anlamda davranış değişikliği oluşturulabilecek, işte moral motivasyonlarını yükseltebilecek, aynı şekilde özgüvenlerini geliştirebilecek bir alan oluşturmaya çalıştık.
Daha bunlar da şey olmuş. Bozulmuş.
Üzümlü Gençlik Merkezi, Üzümlü Halk Eğitim Müdürlüğü ve Elif Eren Bakım Merkezi ile ortaklaşa yürüttüğümüz bir proje. Bu projede biz gençlerde sosyal farkındalık bilinci oluşturmak istiyoruz. Engellilerimiz de hayata katılarak, gençlerimiz de iç içe olarak farklı etkinliklerde bulunsunlar. Onların da özel olduğunu, onların önemli olduğunu tüm toplumda bu bilinç oluşsun istiyoruz.
Neyi hayal ettin abi sen? Siz demediniz mi hayallerinize göre şekil verin diye?
Evet.
Engellilerimizle sık sık etkinlikler yapıyoruz. Psikososyal olarak onların hani iyi geliyor onlar için. Yaptığımız etkinliklerden sonra bayağı bir verim alıyoruz engellilerimizden yana. Hani kendini daha sosyal, daha böyle insan içinde, toplum içinde benimsenmiş, kabullenmiş hissediyorlar. Ve bu durumda hani bu yüzden mesela bu tarz etkinliklerimizi sık sık yapıyoruz.
Rıza bak, renkler konusunda da senin hayal gücün genişmiş.
Burada böyle pasta yapıyorlar, kurabiye yapıyorlar. Hani böyle hamur falan yoğuruyorlar. Bunları yeteneklerini ortaya çıkardığı için kendini daha değerli, daha böyle özel hissediyorlar. Ya bizler için zaten çok değerli ve özeller ama toplum için çok güzel bir farkındalık oluşuyor diye düşünüyoruz.
Üretmenin vermiş olduğu aslında iyileştirici bir güç var. Bundan da yararlanıyoruz hepimiz. Kendileri üretiyorlar, kendileri tasarlıyorlar ve bu tasarladıkları kurabiyeyi paketleyip, kurdeleleyip sevdiklerine dağıtıyorlar. Güzel bir etkinlik oldu bizim için de.